Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu yıl 5. sınıflar Peygamberimizin Hayatı kitabı dersinin kitabı değişti. Biz de değişen kitabımızın içerisindeki konu anlatımlarını ve etkinliklerin cevaplarını sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Bu dersimizde sizlere birinci ünitemizin, yani çocukluk yıllarında Peygamberimiz konusunun etkinliklerinin cevaplarını vermeye çalışacağız. Bunları sizler değiştirerek, yeni cümleleri kurarak sınıfınızda paylaşabilirsiniz. Sayfa 17'de cahiliye döneminin özelliklerini maddeler halinde yazınız diye bir sorumuz var. Öncelikle cahiliye neydi? Hz. Muhammed'in peygamberliğinden önce insanların yaşadıkları ve özünde putlara tapma var, soyla övünme var, hukuksuzluk var, kibir ve zayıfları ezme gibi olumsuzlukları barındıran sosyal ve kültürel ortama denir diyeceksiniz. Siz buraya putlara tapma vardır, soyla övünme, hukuksuzluk, kibir ve zayıfları ezme gibi maddeler yazabilirsiniz. Ayrıntı olarak istenirse de sosyal yapıyla dini yapıyla yazabilirsiniz. Sosyal yapıda bu dönemde insanlar kabileler halinde yaşamış ve her kabile kendi kuralını oluşturmuştur. Soy üstünlüğü anlayışının hakim olduğu bu toplumda insanlar hürler ve köleler şeklinde sınıflara ayrılmıştır. Dini yapı olarak da diyeceksiniz ki peygamberimizin doğduğu çevrede birçok din ve inanış vardı. Yahudilik ve Hristiyan inananlar vardı. Ancak en yaygın inanış putperestlikti. Ayrıca az da olsa Allah'ın varlığı ve birliği inancına sahip olan, bu dine inanan, Hazreti İbrahim'in dinine inanan Haniflik de vardı diyebilirsiniz. Sayfa 19'da aşağıdaki kartı yönergelerde yazan ifadelere göre doldurunuz şeklinde çıkış kartı verilmiş 3, 2, 1 diye. Şimdi birinci sorumuzda fil vakası ile ilgili öğrendiğim 3 şey diyor. Konumuzu anlattık. Fil vakasını öğrendik. Orada Abdülmuttalip develerin sahibi olduğu için onları istediğini söyledi. Kabe'nin sahibinin Allah olduğunu ve onun Kabe'yi koruyacağını belirtti. Şimdi burada biz biliyorsunuz Ebrehe Kabe'yi yıkmaya gelirken develeri zapt ediyor ve develerin sahiplerini çağırıyor. Onlardan biri de Abdülmuttalip. Ancak Abdülmuttalip sadece develerini istiyor. Kabe'yi yıkmak için gelen Ebrehe'ye karşı durmayacağını söylüyor. Çünkü onun koruyucusunun Allah olduğunu söyleyince Ebrehe deliriyordu biliyorsunuz. İkinci soruda ordudaki filler askerlerin tüm çabasına rağmen Kabe yönüne hareket etmiyor. Bir süre sonra gökyüzünde sürü halinde ebabil kuşları beliriyor. Kuşlar gagalarında taşıdıkları pişkin tuğladan yapılmış taşları Ebrehe'nin ordusunun üzerine bırakmaya başlıyor. Ebrehe'nin asla yenilmez dediği ordu ebabil kuşların attığı taşlar sayesinde yeniliyor idi. Bu bilgiyi öğrenmiştik. Üçüncü olarak da İslam tarihinde Ebrehe'nin bu saldırısı fil vakası olarak isimlendiriliyor. Vakanın gerçekleştiği yılda fil yılı olarak isimlendiriliyor. Peygamberimizin doğduğu yıldan bahsediyoruz.
İkinci soru, fil vakası ilgili merak ettiğim iki şey diyor. Neleri merak edebiliriz? Mesela Ebrehe'nin ordusundaki filler neden Kabe'ye doğru gitmemiştir? İkinci olarak da Kabe yıkılsaydı Ebrehe'nin yaptığı mekan yeni Kabe olabilir miydi? Bu şekilde sizler de merak ettiğiniz soruları yazabilirsiniz. Ebrehe'nin ordusundaki filler niçin gitmiyor Kabe'ye doğru? Çünkü Allah'ın evini Allah'ın yaratmış olduğu filler dahi yıkmak istemiyor. Ancak kibirli Ebrehe onu yıkabileceğini düşünüyordu ama Allah ona nasip etmiyor. Kabe yıkılmazdı çünkü Allah'ın eviydi. Allah onu koruyor idi. Dolayısıyla Ebrehe'nin yaptığı yerde yeni bir Kabe olamazdı. Fil vakası ile ilgili sormak istediğim bir şey var mı diye 3. bölümde soruyor. O da diyebiliriz ki Kabe'yi Allah'ın koruduğunu görmelerine rağmen neden iman etmediler değil mi? Ebrehe ve ordusu işte Allah'ın kendilerine göndermiş olduğu ebabil kuşlarıyla helak olmalarına rağmen bu olayı görenler niçin Allah'ın dinine iman etmediler? İşte hidayet Allah'tandır. Biz dinimizi anlatırız, tebliğ ederiz. İsteyen inanır, isteyen inanmaz, dinde zorlama yoktur diyebiliriz. Sayfa 20'de boşluk doldurma sorumuz var. Hazreti Muhammed 571 yılında doğmuştur yazacağız. Peygamber Efendimiz Mekke şehrinde dünyaya gelmiştir. Peygamberimizin ismini dedesi Abdülmuttalip vermiştir. Peygamberimizin babası ticaretle uğraşmıştır diye boşluklarımızı dolduracağız. Sayfa 21'de aşağıdaki tabloda verilen kelime ve kelime gruplarından yararlanarak soruları cevaplayınız. Soruları kutucuklardaki harfleri kullanarak cevaplayınız. Aynı kutucuğa birden fazla soru için kullanabilirsiniz diyor. Burada mesela birinci sorumuz, Peygamberimiz kaç yılında nerede doğmuştur? Peygamberimiz 571 yılında Mekke'de doğmuştur. B ve D'yi getireceksiniz. 2'de Peygamberimiz süt annesiyle nerede yaşamıştır? Sa'doğullarında. Bakın E'yi getireceksiniz. Peygamberimizin doğumunun kutlandığı güne ne ad verilir? Mevlid Kandili. Bakın burada Süleyman Çelebi'nin Mevlidi okunur biliyorsunuz o gece. Peygamberimizin dedesi Abdülmuttalip, babası Abdullah, annesi Amine, süt annesi de Halime şeklinde F, Ç, G ve C şıklarını boşluğumuza işaretleyeceğiz. Sayfa 24'te kontrol noktası var. Aşağıdaki soruların cevaplarını boş bırakılan alanlara yazınız şeklinde. Rahip Bahira Ebu Talib'e yeğeninin beklenen peygamber olabileceğini söyleyince Ebu Talip ne yapmıştır? Biliyorsunuz ticaret için Şam'a gitmişti peygamberimiz 12 yaşındayken amcasıyla birlikte. Orada bir yemek daveti esnasında Bahira peygamberimize bazı sorular soruyor. Amcası Ebu Talib'e yeğeninin beklenen son peygamber olabileceğini ve çok iyi korunması gerektiğini, Yahudilerin kıskançlıklarından dolayı bu çocuğa zarar verebileceklerini söylüyor. Bu konuşmalardan sonra Ebu Talip ticaretini o şehirde yapıp Şam'a yapacağı yolculuktan vazgeçerek Mekke'ye geri dönmüştür diyebilirsiniz. İkinci soru, Peygamberimizin Şam'a yaptığı yolculukta yaşadıkları hakkında duygu ve düşünceleriniz nelerdir? Peygamberimiz amcasını çok seviyordu. Amcasına yardım etmek istiyordu. Evde yalnız kalmak istemediği için amcasıyla birlikte Şam'a gitmek istemiştir. Ona karşı görevini yerine getirmek istemiştir diye yazabilirsiniz.
Sorumlu olduğum durumlar şeklinde kitabımızdaki bölüm. Burada kişinin sorumlu olduğu durumlar nedir? Çevreyi temiz tutması, ödevlerini yapması, üstünü giyinmesi, oyuncaklarını toplaması, aile içerisindeki büyüklerimize karşı sorumluluklarımız, kendimize karşı sorumluluklarımızı yazabilirsiniz. Ailemize yardım etmem gereken durumlar nelerdir peki? Sofranın kurulmasına yardımcı olurum. Eşyaların üzerine kullanmak, planlı ve düzenli çalışmak, parayı tasarruflu harcamak, kardeşlerine sevgiyle yaklaşıp onun bazı sorunlarını paylaşmak, yaşadığı ortamı temiz tutmak, yatağını toplamak gibi ailemize karşı sorumluluklarımızı yazabilirsiniz. Etkinlik 5'te sayfa 27'de Hz. Peygamber'in aile büyüklerine karşı davranışlarına dair önceden bildiklerim diyor. Ne diyebiliriz? Peygamberin büyüklerine karşı saygılı davranmıştır. Kimseyi üzmemiştir. Peygamberimizin aile büyüklerine karşı davranışlarını yeni öğrendiklerimize ne yazabiliriz? Hz. Muhammed davranışlarını her yerde dikkat etmiş, aile büyükleri iletişimde özen ve uyumlu olmuş, her konuda ailesine danışmış, istişare etmiş onlarla, onların düşüncelerine saygı duymuştur. Yine sevgili Peygamberimiz ailesine ve büyüklerine yardımcı olmuş, ailesinin yaşadığı sıkıntıları kendisi de hissetmiştir ve başına gelen tüm sıkıntılarına metanetle, sabırla karşılık vermiştir. Hz. Peygamber'in aile büyüklerine karşı davranışlarına yola çıkarak aileme karşı yapmam gerekenler nelerdir diyebilir soru var. Ne diyeceğiz? Anne ve babamızın sözünü tutmalıyız. Ev işlerinde anne babamıza yardımcı olmalıyız. Odamızı düzenli ve temiz tutmalıyız. Abimiz, ablamız varsa, kardeşlerimiz varsa onlara yardımcı olmalıyız. Tüm aile bireylerine karşı saygılı olmalıyız diye yazabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bunlar örnek cevaplar. Sizler bunları daha da geliştirebilirsiniz. Sayfa 28'de Hz. Peygamber'in doğumu 571'de Mekke'de doğmuştur yazacaksınız. 0-4 yaş arasında süt annesi Halime ile yaşamıştır. 5-6 yaş arasında annesiyle birlikte yaşamıştır. 7-8 yaşında dedesi Abdülmuttalip'le 2 yıl kalmıştır. 9 ve 12 yaşlar arasında amcası Ebu Talip'le yaşamıştır diye Peygamberimizin hayatını özetleyebilirsiniz. Sayfa 32'de aşağıdaki bilgi kartlarında Peygamberimizin hayatında etkisi olan kişi, yer ve olaylara ilgili bazı başlıklar veriliyor. Bu başlıklarla ilgili bildiklerini boş yerlere yazınız diyor. Hazreti Amine Peygamberimizin annesidir. 6 yaşına kadar Peygamberimiz annesiyle beraber kalmıştır. 6 yaşında vefat etmiştir. Abdullah Peygamberimizin babasıdır. Doğmadan bir ay kadar öncesinde vefat etmiştir. Halime Hatun Peygamberin süt annesidir. 4 yıl onunla beraber kalmıştır. Ebu Talip Peygamberimizin amcasıdır. Dedesi Abdülmuttalip vefat etmeden önce yeğeni Hazreti Muhammed'i en iyi amcası Ebu Talib'e emanet etmiştir şeklinde yazabiliriz. Abdülmuttalip Peygamberimizin dedesidir. 6 yaşından 8 yaşına kadar onun yanında kalmıştır. Şeyma Peygamberimizin süt kardeşidir. Süt annesi Halime'nin yanında Şeyma, Üveyse ve Abdullah 3 tane süt kardeşi vardır.
Mekke Peygamberimizin doğduğu şehirdir. İçerisinde Kabe vardır. Kabe Müslümanların kıblesidir. Kutsal şehirdir. Hicaz bölgesinin Mekke, Medine, Taif 3 şehrinden birisidir. Sa'doğulları yurdu Peygamberimiz süt annesi Halime'nin yaşadığı yerdir. Peygamberimiz burada 4 yaşına kadar süt annesi Halime ile birlikte kalmıştır. Bolluk, bereket getirmiştir diyebilirsiniz. Rahip Bahira Peygamberimizin 12 yaşında amcası Ebu Talip'le ticaret için Şam'a gittiğinde davet edilen, kendilerine yemek veren ve Peygamberimize bazı sorular sorup onun son gelecek peygamber olabileceğini ve Yahudilerin kıskançlıktan dolayı ona zarar verebileceklerini söylediği için amcası Ebu Talib'in ticaret eşyalarını orada sattığı ve geri Mekke'ye döndüğü yerdeki Rahip Bahira'dır. Medine'de Peygamberimizin 622'de hicret ettiği, toplam orada 13 yıl kalmıştır ve Mescid-i Nebevi yapmıştır. İslamiyet'i en büyük yaydığı yer Medine'dir. İlk ismi Yesrib'tir ve vefat ettiğinde de Mescid-i Nebevi'nin içerisindeki Ravza-i Mudahhara'ya Peygamberimiz defnedilmiştir diye yazabiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, özetlemeye çalıştık. Biraz hızlı oldu ama videomuzu durdurarak cevapları sizler de yazabilirsiniz. Kanalımızda tüm değişen kitaplarımızın konu anlatımlarını, ünite değerlendirme sorularını ve etkinlik sorularını cevaplarını yayınlamaya devam ediyoruz. Sizler de kanalımıza abone olarak arkadaşlarınıza kanalımızı tavsiye ederek bizlere destek verebilirsiniz. Yeni derslerde görüşünceye kadar hepinize başarılar diliyoruz. Allah'a emanet olunuz.